Selamun aleyküm. Bizim damdayız arkadaşlar. Ee, her zamanki olduğu gibi ama yazın karışma videoları gelecek. Onu ifade edelim. Serkan Yücesoy'un, Mıklık Serkan'ın karışma videosu gelecek İnşallah. Mahmut Yazan'ın karışma videosu gelecek. Allah'ın izniyle. Ee, burada Sofya abilerimiz var. Onların karışma videosu gelecek. Yani karışma videosu çekeceğiz bu sene. Geçen sene bir iki bir tane çektik. Bu sene beş altı tane duruma göre çeşit yapacağız. Çekeceğiz. Değerlendireceğiz. Geçen sene YouTube'da daha acemiydik. Bu sene biraz kendimizi geliştirdik Allah'ın izniyle. Ee, sizlere daha iyi bir izlenim sunacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar, kuşumuz kanatlandı, uçuyor. Şimdi uçum videolarını kısa kesit olarak çektik. Onları short olarak yükleyeceğim. Ee, normalde hedefimiz, niyetimizde video çekmek yoktu. Bir arkadaşımızla damdayız. Dedik hani bir video çekelim kuşa. Uçumu çekmedik, kondurduk. Uçum videosu gelecek. Kuş henüz daha hazır değil. Yani böyle paspal uçuyor, dağınık uçabiliyor. O yüzden böyle güzel bir video olsun istiyorum ben size. O yüzden acele etmiyoruz. Şimdi şöyle bir genel olarak bir anlatalım size. Genel bir analiz yapalım. Şimdi yetmiş uçanımız var burada. yetmiş tane. Şöyle bir kuşu genel anlamda alalım. Burada yetmiş tane uçanımız var arkadaşlar. Bu kuşun altmış ikisi erkek, içinde sekiz tane bizim dişi var. Bizim on üç on dört tane dişimiz vardı biliyorsunuz, uçan dişimiz. Bu dişilerin dördünü beşini sahiplendirdik, öyle ifade edelim. sekiz tanesini bıraktım, böyle uçuma gidenleri, uçumu güzel olanları, sert olanları, onları bıraktım. Onları da kuşun içine ekledik şundan dolayı. Şimdi dişileri kuşun içine ekledim, çanakçılık azaldı. Gitme seviyesine geldi. Biraz dişilerle takılsınlar, bir gün iki gün geri ayırırız. Haftada bir gün iki gün ben zaten böyle dişileri katıyorum, alem yapıyor. Kuş alem yapıyor yani. Yani tavsiye ederim, ben faydasını görüyorum. Ben faydasını görüyorum. Yani dişilerle beraber yetmiş. Normalde altmış iki uçanımız var. Karşıda yirmi yedi tane yavrumuz var. Öyle biraz yaklaş istersen, ses geride kalmasın. Karşıda yirmi yedi tane kendi yavrumuz var. Bunun içinde de dişiler var. Arkadaşlar beş tane de garip kuşumuz var burada. Güzel bir beş tane de garibimiz var. Kara çarşıllığımızı biliyorsunuz, e, bulduk. Şurada sarı takımlı olan çok şükür Serkan abimiz yakalamış. Geri bize iade etti. Onun haricinde şurada bir tane mor var. Garip. Şurada bir tane mor çakmaklı var. Posta garip. Karşıda bir kara posta var değerli arkadaşlar. Garip. Şurada bir baştan açma kara keşkülü var. Garip. Bir de şurada çakmaklı alaca var. Onu sonra gösteririz size. Garip, onu damızlık yapacağız. Şimdi şöyle burada şu köşedeki kuşu çekmeni istiyorum. Şunu. Şöyle yakından güzelce.
O değil, altındakini. Evet. Arkadaşlar bu kuş İspanyol. Görüyorsunuz pul pul. Bu bizim kaçağımız. Çok şükür. <laughs> Biz bu kuşu yakaladık arkadaşlar. Bu kanatla yakaladık. Maşallah diyelim. Ayağı da markalı. Güzel bir dişiye benziyor. Bakacağız. İnşallah erkek çıkar uçururuz. Dişi çıkarsa da artık erkek bulacağız. Çit edeceğiz. Bizim İspanyolları e, geri gönderdik. Sahibine iade ettik arkadaşlar. Bazı sebeplerden dolayı. Allah bize yenisini gönderdi. Öyle söyleyeyim yani. Çok şükür. Şimdi Okan'cığım şöyle dışarıya bir genel anlamda kuşları bir çekelim. Gördüğünüz gibi kuşu bu saatte tek kanat uçuruyoruz. Şükürler olsun kuşumuz açılmaya başladı. Daha güzel olacak. Daha güzel olacak. İnşallah burada kuş böyle yalpalarken ata ata size çekeceğiz. Güzel videolar çekeceğiz. Allah'ın izniyle güzel videolar çekeceğiz. Daha vakit var. Biraz daha kuşun kendine gelmesi lazım. Zaten karışmacılar bilir. Biz çok erken yolduk. Biz e, bir Haziran'da kırptık. bir Temmuz'da yolduk. E, kuyruklarını on beş gün sonra yolduk. Öyle bir dengeye kavuşturduk. Kuşu oturtturduk çok şükür. Kendine geldi kuş. Bizim bu sene karışma işimiz yok. Ama seneye duruma göre şöyle bir planım var. Şöyle gösterirsek. Şuradan arkadaşlar bakın e, burayı biz kırmıştık buraya kadar. Bir pirket örmüştük kapı için. Şimdi şöyle bir planım var. Bakalım duruma göre eğer üşenmezsem <laughs> şartlar el verirse şimdi burayı buradan aşağı kadar kıracağız. Bu kapıyı genişleteceğiz. Aynı şekilde telli kapıyı üstüne monte, burayı raylı yapacağız arkadaşlar. Zaten yerden yüksek görüyorsunuz. Bunu raylı yapacağız bu kapıyı. Yani bu kapı buraya kadar açık olacak. Buradan çektik ve buraya gelip dayanacak. Bunu raylı yapacağız. Şunu da raylı yapabiliriz aslında. İmkan e, şöyle köşedeki duvarı şöyle göstereyim. Şimdi köşedeki duvarı gördüğünüz gibi bir e, tuğla kadar kırmamız lazım. Ya o da biraz problemli, sıkıntılı. Köşeye mesela e, ray atmalı lazım. Yani kapı dışarı gidecek. Ya aşağıda çoluk çocuk oynuyor arkadaşlar. E, aşağıda ev var. Güvenlik önlemlerinden dolayı burayı yapmayabilirim. Yani iyi usta varsa tabii kendine güvenen ben yaparım derse yapar. Gerçi ustaların hepsi kendine güveniyor. Yapar. Ee, ama ben güvenemiyorum yani ben kapıya güvenemiyorum. Gerek yok. Yani kuş için insanların canına malına zarar gelmesin. Gerek yok. Kimse rahatsız olmasın. yetmiş üç anımızda sizlerdeyiz. Çok şükür. Çiftlilerimizi e, ayın birinde birleştiriyoruz arkadaşlar. Havalar serinlemeye başladı. Çok şükür hava düştü. Şu an çok güzel bir hava var. Çok tatlı bir hava var. İnşallah böyle giderse zaten bir on gün, on iki güne kadar çiftliği birleştireceğiz. Çiftliğimizin içine yeni kuşlar ekledik. Bir çift mülomaz ekledik. Sarı mülomaz. Ee, güzel çakmaklı alacağımız dişimiz vardı biliyorsunuz. Lizde çifti. Ona çok güzel bir çakmaklı alaca bir erkek bulduk. Onu çift edeceğiz inşallah.
Çiftlerimiz bu sene on dört, maksimum on beş. Üstüne çıkmayacağız. Tek yumurta baktıracağız. Ee, yumurtayı ve yavruyu takip edeceğiz. Belki kara dervişhanelere iki hambala baktırırız. Yani hamballık yaptırırız bir iki çiftimize. Çünkü çok bir dokuz on kadar yavrusunu aldığım bir çiftlim var. Onun elinde bir hayli yavrusu var bende. Belki ona başka kuş baktırabiliriz yani. Buradaki yavrularımız da e, uçtuğu zaman yüz uçanımız olacak. yüz uçanımız olacak. Hedefimiz yüz erkek uçan. Bakın sekiz tane dişimiz var içinde. Bunları saymıyorum. altmış iki uçanımız var. Orada yirmi yedi tane kuşumuz var. Yavrudan bunun yedisinin dişi çıktığını ben düşünüyorum kendimce. yirmisi erkek. Zaten seksen iki yapıyor. Garip kuşumuz da var içinde. Ee, onunla beraber bir şeyler yapacağız. Yani yüze tamamlayacağız. Alttan yavru mavru geliyor. Yüze tamamlayacağız. yüz olduktan sonra gözüme batan birkaç kuş var. Mesela hangisi? Şu karagüllü. Bu karagüllü yaşlı biraz. Bunu ya damızlık ya da e, çıkartabiliriz. Bana yaşlı geliyor. Var birkaç tane daha var. Yani bir beş altı tane var. Onları gençleştireceğiz. Haricinde e, bir problem yok. Durum vaziyet bu. Şöyle bir kuşları sen güzel ya. Bir şey açayım mı? Daha iyi olur mu?
Işık yankı yap, şey yapıyor, alalıyor. Keşke flash'ını açsaydım ben.
Şuradan deneyeyim. Belki ışık arkamda olursa daha iyi olur. Nasıl şu an?
İyi.
İyi mi şu an? Tamam. Bir görsel verelim. Görsel. Takipçilerimize bir görsel verelim. Abonelerimize görsel verelim. Bizi irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Instagram, Facebook üzerinden irtibata geçebilirsiniz. Ee, hesaplarımız var. Sosyal medya hesaplarımız. Onların üzerinden geçebilirsiniz. Birini kapatayım o zaman. Şu an nasıl?
Yine vuruyor abi.
Vuruyor mu?
He.
Kapatırsak da karanlık olur.
Şu daha iyi oluyor abi, böyle net oluyor.
İyi mi? Tamam. Şimdi kuşumuzu yemleyeceğiz. Ee, diğer kuşların karnını doyurmasını bekliyorum arkadaşlar. Yemlikler onların önünde dağılır. Ben yere yem atmayı sevmiyorum pek. Böyle olursa daha iyi olur. Ya ben yemlikte veriyorum, öyle söyleyeyim. Normalde kümeste yemlerim de çok kalabalık. Ee, şöyle bir on on beş gündür dışarıda yemliyoruz. İçeride sıcak olmasın diye. Şimdi kümeslerimizi de e, Sayın Okan e, kardeşim, kümeslerimizi de temizleyeceğiz. Merak etme, yani böyle pis ama yazın pis olması daha iyi.
Tüydür, tozdur vesairedir. Dışkının altında kalıyor. E, kuş kanat çıktığı zaman havaya kalkmıyor. Biz iki günde, üç günde bir buraları pürmüzlüyoruz zaten. Yani kümes pis diye bizi yadırgama gerekeni yapacağız yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar böyle bir görselimiz var. Ben görsel seviyorum. Yani e, kuş besliyorsak dam da güzel olacak. Konarma güzel olacak, temiz olacak. Buraya bir genel temizlik yapacağız. Gözeleri, kabukları falan da temizleyeceğiz. Nasıl temizleyeceğime dair bir fikrim yok. <laughs> Ama bakacağız bir çaresine. Ee, yani bu da böyle bir videomuz olsun. Uçum videosu aslında e, çektik ama e, short olarak, yani kısa video olarak biraz ağırlık oldu. Video çekme amacıyla çekmedik biz, gelmedik biz bugün ama kuşu yemleyip gidecektik. İşimiz var arkadaşlar. Ondan kaynaklı e, keşke uçum da çekseydik ya. Neyse. Bir dahakine güzel de bir uçum çekeriz. Kuş da hırslıydı, Allah var. Yani harmanlan, harmanlanıyordu bugün havada. Hava da hafif rüzgarlı ve harmanlanıyor kuş. Harmanlanıyor böyle. Yatıyor. Biz o zevki tattık. Size de tattıracağız. Size de tattıracağız. Canınızı sıkmayın. Bizi takip edin. Takipte kalın. Bizim amacımız kendi damımızda. Bizim konseptimiz bu. Biz kendi damımızı çekiyoruz. Ha, karışma damları da karışma kuşu da çekeceğiz. Gün gelecek karışma da yapacağız. İnşallah. Bu kuşun kırk kadarı karışma yapar. Ben inanıyorum. Ama yavrudan ağırlıklı yapıp biz karışmaya öyle gireceğiz. Ee, hem biz üzülmeyeceğiz hem kuşumuz. Evet, görüşmek üzere.